Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni çıkan yeni mod olan Mecha Füzyonu deniyoruz. Değişik robotlar var. PUBG Mobile değil sanki başka bir şey oynuyorum gibi geliyor bazen. Ama yapacak bir şey yok. Deniyoruz bakalım. Keyifli seyirler.
Karakterim nasıl benim? Geliştirdim beğendim.
Kutsal Damacana'daki şeytan gibi. Seni karım yapacağım Fikret. Nereye gidiyoruz? Sağ TVX mi sol TVX mi?
İlkine in ya. Biraz hareket olsun.
İşte sağ mı sol mu? İki tane ilk var.
Ha o değil öbürü.
Heh, onu diyorum zaten.
Öbürü. Öbür taraf. Ha onu diyor. Bura.
Herhalde ilkine ineceğiz.
Öbürü saçma salak. Her yerden adam gelir.
Ya o biraz karışık orası ya.
Aynen.
Üst katlar, üst katlar. Ayak sesi de anlaşılmıyor.
Aynen. Ben baktım da 350 puan falan kalmış. 646 büyük ihtimal bende. Zor kasarız onda.
Ama az önce ne güzel bir sürü kişi geldi. Nerede mi millet? Bu sefer niye gelmediler? Robot alıp gidelim o zaman. Ne kadar ayıp.
Boş ver. Bu şeyi alalım. Robotu alıp gidelim. Tamam. Oyun biraz uzaklaştı. PUBG oynasam ne kadar.
I got supplies.
DBS var. Sırt roketi var.
Her şey var ya. Evet hazırsan lootunu da yaptıysan robotu alıp gidelim.
Şimdi hazırım.
Robotun iki parçası da var mı?
Olması lazım.
Biri burada.
Bak öbür tarafa dolaş, burada da vardır. Yok mu lan? Ne alaka ya?
Aa, tamirhane burası.
Adam geldi. Sırt roketiyle adam geldi.
Marked a location.
Oğlum buradaki
Ne yapıyor lan o? Yok mu? Ne yaptın?
Tamam, tamir ettirdim, canını fullledim. Canını fullledim. Tamir ettirebiliyormuşuz.
Oh my goodness.
Nereye gidiyoruz?
Abi.
Oh. Tamam.
Aha. <laughs> Rastgele.
Oha.
Dikkat et, solda var.
Tamam, çekti beni. Ne yaptın lan öyle?
Valla adamın rastgele saldım.
İki baygın. Oğlum iki kişiyi baymışım lan.
O da tuttu. Kim baymışım lan? Ne diyorsun?
İki kişiyi baymışım ha.
Yapıyorum bu sporu. Aha, ayak sesi.
Adam var sanki.
Üstte mi önümüzde mi lan?
Burada adam var. Bayağı canı gitti. Oyun dondu lan, niye öyle oldu?
Adam üstümüzde. O buradan gözükmüyor ki.
Gözükse. Bir kişi var. <clears throat> Bir kişi var ha bu arada.
Ha, bir on var lan. Üstümüzde ayak sesi var. Dışarıda ayak sesi var.
İki oldu. İki oldu. Bölgedeki oyuncu sayısı 2 diyor. Sen ben varız 3 oldu geri.
Marked a location.
Evin içinden sıkıyor.
Bölgedeki önemli ya.
Bölgede bir kişi daha var ya.
İşte var da nerede?
Nereye geldi? Kaya çıkmamız lazım. Dikkat et.
Ya pusun Allah'ınızı satayım, pusun ya. Ya bunu sevmiyorum. Arkaya gel, arkaya indiğimiz yere.
Marked a location.
Bakıyorum ben.
Pozisyon alacak yer yok mu? Saklanamıyorum.
Var abi.
Gördüm.
Bakıyorum ben şu an. Yok.
Gördüm. Kaç kişi, tek mi?
Ben bir silah milah çekerim. Bir kişiyi de silah almam lazım. Aa geldi vallahi bana gelmiş.
Tamam, gördüm adam.
Gelmiş bana. Can kalmadı. Can basıyor herhalde. Veli sen gel kanka. Helalsin be. Evet git lan. Can az.
Sırt roketi geliyor.
Ama oradan adamlar geliyor. Geliyor evet gördüm. Hallettim ben onu.
I got supplies.
Bak geliyor.
Headshot'ı var. Oğlum. Headshot yedin lan, saçmalama. Ya saçmalama. Oha.
Oha. Vallahi yedi vallahi benden de yedi.
Yavrum benim, adam ölmeyi unuttu lan.
Mermim falan bırak kalmadı. Benim mermim yok şu an, mermi alayım.
Onun şeyi yok da.
Yok.
Nereye gider ki o?
Dümdüz devam et. O fazla kaldırmaya gidiyordur adamları.
Ya bu kadar açık mıydı?
Drop var. Drop'a mı gitti lan acaba? Drop'a bakmamız lazım. Burada bir
Marked a
Canı yok lan.
araba var.
location.
Drop'a
Orada.
Marked a location.
gittiyse manyaktır. Ne işaretliyorsun ya? Ne var orada?
AMR var al.
Adam gibi bir şey gördüm. Evet, arkamızdaymış. Çabuk. Sağ ol.
Ha!
Oy.
Hemiden holoyla. <laughs>
Hadi, hadi gel lan.
Can basmıyor bu robotta ya. Ne yapıyorsun ya?
Nerede bu?
Ne yapıyorsun ya?
İçeride.
Sen nasıl kullanıyorsun bu robot ya?
Robotu tamir edebilirsin. İçeri gir, tamir et. Tamir edip tıkla. Hasar almamış gibi duruyor öyle. Tamam.
Ey yavrum ey. Bunun üstü gene mi yok ya?
Kesin Elon Musk'ın işleri bunlar.
Aynen.
Aa, benzin de fullendi tamir edince.
Ne diyorsun? Hadi bak. Nedir bu?
Bir de bu alan 18 hızı çok fazla kanka.
Kedidir o kedi. Aa, ezmiyor bu.
Adam var, adam var.
Oğlum ezmiyor oğlum bunlar.
Lan oğlum ezsene.
Mark the location.
Adam.
Our vehicle is smoking.
Tamam, bayıldı bayıldı ikisi.
Öbürkü?
Öldü hatta, pardon. Tamam, öldü ikisi öldü.
Oh yeah, come on.
Kendi kendine füze attın. Tamire git çabuk.
Evet biliyorum.
Tamire git çabuk. Kendi kendine füze attın ya.
Çok mu kötüyüz ya? Döneceğiz mi geriye?
Alan içinde dön dön. Alan içinde zaten dön. Aa, dön dön dön, 2 dakika var daha. Hızlı gidelim gelelim.
Yine kastı.
Aha, kalktı.
Soldan araba geliyor.
Sen sağ sol yaparken aha orada.
Enemies ahead.
Kaç kişi bunlar? Kalabalar gibi. Düşeceğiz şimdi. Yanıyor, düşeceğiz.
Help! Mark the vehicle.
Orada adam var. Robot var önünde. 3 kişiler, dikkat et. Bir robot, iki bomba çekti sana. Bomba çekti.
Bir dışarıda var, dikkat et.
Ölme lan, ölme lan.
Tek mi aldın lan? Helal olsun lan.
Ölme lan, ölme lan.
Ölmedim.
Yapıyorum bu süper lan.
İşte bu be. İşte bu be. Tek başına 1 vs 3.
Aklınızı alırım, aklınızı.
Soldan bot geliyor.
Boşver bot.
Helalsin lan.
Thank you.
Oh yeah, come on baby.
Ne yaptın öyle ya?
Aha robot geldi. Başka robot geldi.
Ne yaptın oğlum?
Headshot'ı var, headshot'ı var.
Bak.
Helalim var. Nerede? Yanından bir şey söyle.
Help!
Tamam. Başka yok zaten bunlarda. Bu kadardı.
Baygın bu da.
Bir canı basamadık lan. Bir can bastım basamadık.
Güzel.
Kim kalmamış? Kit yok lan. Adam geldi.
Ayak sesi var.
Thank you.
Adam geldi. Evet. Dikkat et, adamını kaldıracak o da.
Nerede o? Oha, hem mermi hem...
Dikkat et.
Lan şaka mısın sen? Oha, vuramadım.
Bitti mi bunlar?
Hayır ya.
Bitti mi?
Ya bunu baymamış mıydık biz ya?
Bitti şimdi.
Kendini mi kaldırdı lan acaba?
Bilmiyorum ki.
Ama baygındı.
Kendini kaldırmış olma ihtimali çok yüksek.
Oğlum pusan biri varsa.
Alan geliyor.
Vallahi ayıp olur.
Sıçtık. Lan biri var. Aa, araba geliyor. Araba geliyor. Bot geliyor.
Şey geldi, robot.
Sıçtık, mermim bitti çünkü.
Nerede?
Mermim bitti. Alana koştu.
Adam nerede?
Alana koştu. Alana koştu.
La robot da ölmüş ya. O arkadaş ya.
Kaçtı.
Sırt roketin yok mu senin?
Aa, sağlam robot var. Sağlam robot var yan tarafta.
Bebeğim, sırt roketin yok mu?
Var var. Alacağım şimdi sırt roketimi de. Canımı basayım bir.
Robotla mı gideceğiz? Roketle mi bilemedim.
Yo yo, sırt roketini al. Al sırt roketine, ben de gidiyorum.
Boş ver onu. Kendimizi etket etmeyelim. Boş ver.
Daha karşıda robot geliyor tam orta yerde. Gittiğimiz yönde. AMR işler mi ki onu?
Bana bir tane mermi versene.
Düşman görüldü.
Ne vereyim?
762 mermim yok. 762 ver.
Bende de az lan.
Ne la? Kişisel şok cihazı. Kişisel şok cihazı var bende. Bayıldığı zaman kendimi kaldırabiliyorum.
Hadi oynamayalım abi. Kalmış 3 kişi zaten ya.
Oynayalım hadi. Nerede oynayalım?
Nerede lan bu? Nereye gitti lan bu? Kastı buralarda. Aha ateş ediyorlar.
Ev var.
Çatışıyorlar, çatışıyorlar. Çatışıyorlar, çatışıyorlar.
Hadi git git git.
Robot orada, robot.
Aa geliyor, bize geliyor robot. Ben durdum burada geride. Sana geriye bir tane yedi, yedi.
Helalim var.
Their vehicle is smoking.
Çünkü
Ha, bunlar canlandırması olduğu için ölmüyorlar.
We're the best.
Güzel. Nice o bebeğim.
kaç kilo?
11.
Oğlum çok iyiydi lan oyun.
<laughs> Bu nasıl dans, bu nasıl müzik ya? Diyor gitgide kötüleşiyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın.